Kahvaltı. Siz bakışıyor musunuz? Dün gece çok ağladım. Aradım bulamadım. Dene, kör olası çöpçüler aşkımı süpürmüşler. <laughs> Herkese günaydın. Geri sayım başladı. Tatile 35 gün kaldı. O yüzden çok mutluyuz. Aşkım sen çöpçü mü oldun? Ha? Gel gel burayı süpür, gel burayı süpür. Burası hep kirlenmiş, gel. Gel anneanneye yardım et. <laughs> Gel anneanneye yardım et.
Hı hı. Benim oğlum her şeyi yapar.
Ya anne var ya her fırsatta, her fırsatta yani.
Gel. Gel oğlum temizlesin. Gel günde ben oğlum temizlik yapıyor. Gel. Günde ben ona alışıyor.
Ay oğlumu yordunuz ya. Sen niye oğlumu çalıştırıyorsun bu kadar? Günaydın Derin. Aferin aşkım. Sen yemekten başka her şeyi ağzına koyabilirsin. İzin var. <laughs> Ne kadar şapşik bir çocuksun sen ya. Arkadaşlar sabah sabah böyle depresyona girmek istiyorsanız ya da moralinizi bozmak istiyorsanız sabah sabah yapacağınız en güzel şey Müge Anlı'yı açmak olur. Çünkü 2 saniye sonra direkt yerin dibindesiniz yani. Bugün çok güzel planlarımız var. Bugün Derin'in havuz günü dersi var bugün. Aşkım daha 20 dakika var. Uyutacağım seni birazdan. Evet, birazdan uyuyacağız. Bu arada Derin yeni yeni böyle şey yapmaya başladı. Biz ne söylersek onu tekrarlamaya başladı. Sanırım bu işte bilmiyorum yani gerçi çocuğun kendisine bağlı ama Derin şu an 14,5 aylık ve yeni yeni böyle ne söylesek onu tekrar ediyor. O yüzden şu kitaplar var ya müthiş yani bu ilk 100 sözcük veya işte ilk kelimeler falan. Onlar çok iyi çünkü dün de bayağı yaptı. Sürekli bunları çıkartıyorum çünkü okuyoruz, o da tekrar ediyor. Bak. Derin top nerede? Top? Aferin. Peki araba nerede araba? Nerede araba? Nerede araba? Araba? Ne kadar çirkinsin sen ya. Birazdan uyutacağım ki 1,5-2 saate yakın uyusun. Ondan sonra da hemen şey yapacağız. Atıştırmalık bir şeyler ya süt götürmeyi düşünüyorum. Ondan sonra geldiğimizde yemek vereceğim. Çünkü karnı dolu da girmesini istemiyorum havuza. O yüzden bir süt veririm giderken yolda onu içsin, tam tutar onu. Ondan sonra da yüzeriz, geliriz, yemeğimizi yeriz. Değil mi tatlışko çocuğum?
Araba. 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 Araba.
Every day.
Abi bak bu da dedin. Şimdi abi da diyorsun. Bir iki hafta sonra araba dersin inşallah. Araba. R R R R R. Derin uyudu. Ben de hazırlanmaya çıktım şimdi. Uyuyor. Duş almam çok saçma olur. Havuza gideceğiz çünkü. O yüzden onu sonra yapacağım. Derine süt almam lazım. Çünkü sütü hiç kalmadı. Ve havuza gitmeden önce markete hemen acil uğramamız lazım. O yüzden suyunu hazırlayacağım, sıcak suyunu. Ondan sonra markete gideceğiz, sütünü alacağım. Ve markete gitmişken de bu kameranın altına tutucu tripod almam lazım. Çünkü böyle elimle tutmak şey oluyor. Çok zoom in oluyor. Böyle tutabilirim, daha kolay olur diye düşünüyorum. Şimdi hemen Derin'in çantasını hazırlayalım, havuz çantasını. Hem de bu arada da siz de görmüş olursunuz neler götürüyorum. Bitmiş. <sighs> Yani bayağı bir şey almamız gerekiyor aslında. Çok saçma oldu. Gidip uyusam mı acaba? Şimdi buraya bir tane atlet, şort ve tişört koydum. Bir tane de bez koydum. Ondan sonra şöyle büyük bir tane havlu alayım. Bu şekilde derininkiler hazır. Ruju biraz abartmış olabilir miyim? Sanki dolgu yaptırmışım gibi duruyor. Yok, çok da üstüne çizmedim aslında. Renginden dolayı öyle görünüyor. Ay, çok korktum. Ay. Allah'ım. Her neyse, eşyalarımız hazır. Ben de hazırım. Şöyle etek giydim. Hemen çıkarması giymesi kolay olsun diye üstüne de bir tane tişört. Şişesini aldım. İçine hazır süt alacağım. Onu dolduracağım. Suyunu aldım. Kendim su aldım. Derin bugün çok saçma bir saatte uyanıp çok saçma bir saatte ilk uykusuna uyuduğu için hala uyuyor. Bir 10-15 dakikaya çıkmamız gerekiyor. O yüzden onu yavaştan uyandıracağım. Ne yapalım yani, normalde 6.30-7'de uyanan çocuk bugün 7, yani 7.30'da uyandı ama 10.30'da uyudu. Neyse, ben böyle konuştuğum sürece zaten çocuk uyanacak. Sesimle uyanacağını biliyordum aşkısı. <laughs> Uyanacağını biliyordum aşkısı. Vallahi de biliyordum. Billahi de biliyordum. Gel, kimin aşkı kalkmış, gel. Bak. Bak kim var burada. Bak. <laughs> Ya anneciğim ya, çek şunu. Çek şunu yüzümden anneciğim ya. Gel. Ay. <laughs> Oh, stinky breath. <laughs> Yüzü gözü şişmiş. Aşkım biz şimdi ne yapacağız biliyor musun? Hemen hazırlanacağız, dışarı çıkacağız. Of. Neyse biz biraz böyle öpüşelim de sonra görüşürüz. Geldik markete, tabii geliriz de çilek ve ahududu almaz mıyız? Tabii ki de alırız. Bunlardan alalım. Şöyle her aldığımda da bakıyorum. Çilek mi alalım, bundan mı alalım? <laughs> Hormonlu hormonlu. Burada organik satmıyorlar, ne yapalım? Ah. Evet aşkım, sen yiyeceksin onu. Evet, bu tarafta muzlarımız. Bunlar organik, böyle alalım. Burada Derin 3'ü kullanıyor. Bunu alacağım. Sonra iki tane de bundan alayım. Ne olur ne olmaz. Ondan sonra da bez almamız gerekiyor, havuz bezi. Bu en büyüğü herhalde. Bu 18 kiloluklara göre. Evet, bunu alacağım. Daha büyüğü var mı burada? Hayır, bu en büyüğüymüş. Bunu alacağım. Gelmişken uzun zamandır almam gereken bir şey almam lazım. O da bunlar. Her 3 ayda bir yenilememiz gerekiyor. Ama ben 4-5 ay oldu yani. İlk kullanmaya başladığımızdan beri yenilemiyorum. O yüzden bundan alacağım. İçinde 2 tane var. Diğerlerini atmam lazım. Arkadaşlar bir de şort aldım Derin'e. Böyle havuz şortu. Açıkçası biraz kararsızım ama bir deneyeceğiz. Diğeri küçük geliyor kendisine. Derinle havuza gitmek <laughs> var ya, işkence. Gel gidelim, gel hadi. O taraftan değil, bu taraftan. Bak dersimize geç kalacağız. Bu arada tam zamanında Derin uyandı. Çünkü her şeyi tam zamanında iyi bir vakitte yaptık. Geç kalkmaktan korkarken erken geldik. Şimdi de 10 dakikamız var. O yüzden biz biraz gireceğiz. Artık kendimiz oynarız. Biraz Derin'e bakmak ister misiniz? Derin. Derin böyle bir mayo giyiyor. Bu çok güzel. Hem kalın, sıcak tutuyor suyun içinde. Böyle çok tatlısın. Biliyor musunuz bunu 3 aylıktan beri giyiyor. <laughs> Çünkü bu böyle askıları uzatabiliyorsun. Tabii şimdi dar oluyor. O yüzden o şortu aldım ama şort da şey olmadı. Şortu almıştım ama şortu da arabada unuttuk. O yüzden bunu giymek zorunda kaldı. Huysuzlanıyor. Biz içeri girelim. Şimdi çıktık havuzdan. Derinin sütünü bitirmesini bekliyorum. Değil mi aşkısı?
Bugün harika bir gün geçirdi. Havuzda Derin, değil mi? İlk defa suyun içine girdi ve çıktı. Ben biraz panik oldum ama yine azarı ben yedim öğretmenden. Değil mi? Bana sakin olmasını söylüyordu. Ben nasıl sakin olayım yani, çocuğu içine koyacağım. O da dedi sakin olmadığın sürece yapma. Çünkü çocuk da senden alıyor o enerjiyi. Daha korkar. O yüzden haftaya daha güçlü olacağıma söz verdim. Bakalım. Hadi bitir aşkım, gidelim hadi. Biz eve geldik ve ben inanılmaz derecede yorgunum. Ama hala Derin'i duş aldırmam lazım. Ondan sonra annem geldiğinde kendim yapmam lazım. Sonra da <laughs> yemek yapacağım Derin'e ama herhalde omlet yaparım. Ay, kolay yemek bir de çabuk oluyor. Gerçekten çok yoruldum, öyle uyumak istiyorum. Derin, banyo yapalım mı aşkısı? Tamam. Hadi sen tara bakayım saçını. Hadi tara. Hadi tara aşkım saçını. Aferin. Ay benim oğlum saçını da tararmış. Benim oğlum kocaman olmuş da saçını tararmış. Aşkım sen mis gibi kokuyorsun. Ben de kokmuşum burada. Derine yemek yapayım da öyle bir rahatlayayım. Oy, oy. Sonra da zaten 3 gibi uyuyacak Derin. Sen ne yaptığının farkında mısın? Bakın. Bakın damağını kanattı. Tarağa bir baktım kan var. Ağzına baktım. Bak bak, bilmiyorum falan belli oluyor mu? Arkadaşlar şimdi Derin'in doğum gününde gelen bir tane oyuncak vardı. Şu. Fırsat bulup açmamıştık. Derin de madem arabalara şu an çok düşkün. Aynı bu şekilde. Biraz aslında büyük çocuklara göre düşünmüştüm. O yüzden zamanını bekliyordum. Ama ilgisi şu an varken açalım. Derin de oynasın ben yemek yaparken. Aşkım bıçak getirmem lazım. Oo Derin, bu bayağı bir büyük bir şey. Bir saniye aşkım.
Bunun işlemi bayağı bir uzun sürüyor. Ben en iyisi bunu yapayım, sonra göstereyim. Afiyet olsun Derin. Arkadaşlar o şey yaptım, neredeyse bitmek üzere. Ama patatesleri ocağa attığım için yemeğe geri dönmem gerekiyordu. Buna sonra devam edeceğim. Omlet yaptım ve fasulye. Az az koyacağım önüne çünkü yoksa yemiyor. İçeride izlememiştim. Çok heyecanlı bölümde bitti. O yüzden şimdi birlikte hem içeride izleyeceğiz hem de yemek yiyeceğiz. Değil mi aşkısı? Yemeğimizi yedik. Derin'i uyuttum. Kendim diziyi bitirdim. Ben de biraz uzandım, dinlendim. Saat 4'e 15, 4'ü. 5'i 15 geçiyor ve Derin hala uyuyor. Bugün işe gitmedim. Yani ders ertelendi. Çocuk rahatsız. O yüzden ilk derse gitmiyorum. İkinci ders 7'de ona gideceğim. <sighs> O yüzden evdeyim ama Derin hala uyuyor. Bu aralar uyku düzenim bayağı bir değişti ama önemli değil yani, hiç aldırış etmiyorum. Yeter ki uykusunu alsın, hiç sorun değil. O yüzden bu akşam bayağı bir geç yatacak yani anlaşılan, çünkü hala uyuyor. <laughs> Yüzündeki çizgilere bakar mısınız? Üstüne yatmış. Oh baba, oh baba. Oh, stinky breath. Oh, stinky breath. <laughs> Oh, stinky breath. <laughs> Bunlar biraz daha ıslak görünüyor ama şöyle üstünden biraz geçireyim. <laughs> Gel. Gel Allah'ım, sen ağlama. Sen ağlama, çok komik oluyorsun ağlayınca. Aşkım. Aşkım kaldırman lazım şunu şöyle. Aferin. Bravo. <laughs> Aşkım ama şunu alabilir miyim? Bu ne? Ya sen kocaman çocuk mu oldun, büyük sandalyeye oturuyorsun?
Tabii masada oturdu oğlum. Tabii.
Bir de beni hiç duymuyor da.
Benim oğlum büyük. Benim oğlum bebek değil.
Bir de kendi yemeği öğrense.
Benim oğlum büyüdü artık.
Anneanne geldiğine göre ben hemen çıkıyorum. İşe gidip hemen gidip geri geleceğim. Görüşürüz. Eve geldim. Ay geldi. Ay geldi. Ay geldi. Geldi geldi, yine geldi. Yine geldi. Yine geldi. Hadi gel gidelim aşkısı.
Arkadaşlar birazdan görüşürüz. Biz şimdi dünyanın en yakışıklı dayısının evine geldik. Ama çekemiyorum çünkü ev hali malum yani. O yüzden şöyle yapayım. Böyle. Sadece beni görün.
Beni görmesinler.
Bakın Deri.
Gel.
I don't care. I haven't seen them for ages. This is my exam present. Move.
Exam present.
Move! Ah!
Hak etti. Ne oldu?
Bir şey olmadı, ısırdı.
Çocuğumu sakın ısırmayın.
Ama çok tatlı. Ben no.
Aynı annesine çekmiş.
Ama
Derin gel.
Sınavın nasıl geçti Dilan?
I'm still not done, but yeah.
Bitirmedin mi? Hala bitirmemiş. Ne kadar kaldı ki?
I've got three more.
3 tane daha kalmış. Niye, kızım niye Türkçe konuşmuyorsun?
Üç tane daha sınavım kaldı. <laughs> You're not putting that on.
Hello.
Hello.
Ezgi, kesin bu Ezgi'dir. <laughs> Ne yapıyorsun?
I'm eating.
Ne yiyorsun? Bunlar herhalde Türkçe konuşmayı unutmuşlar. Aferin, cipslerini ye sen. Devam et cips yemeye sen. Sen devam et. Daha fazla şişmedin. Hala cips ye sen.
Aa, ikiniz de sarı giyinmişsiniz.
Selam.
Evet, ikimiz de sarı giyindik.
Biz ikimiz bugün sarı sarı olduk.
Evet, haberimiz yoktu birbirimizden. Ecem, nasılsın? İyiyim. Şimdi gerçekten takıntılı değilim ama buradaki tartıyla 2 kilo daha az gösteriyorum. Onu size kanıtlayacağım. Sabah tartıldığımda 65 nokta bir şeydi hatırladığım kadarıyla.
Derin bir bakayım hele.
Siz daha iyi biliyorsunuz çünkü biraz önce gördünüz. Ama şimdi bakın tartılacağım, daha az çıkacağım. Bizim evdeki tartı garanti yani 2 kilo garanti yüksek gösteriyor.
Yani hani
Gördüğünüz gibi saat zaten şu an yani 8.30-9'a geliyor ve 64 kilo kaçtı? Her neyse işte yani bir 2 kilo oynuyor. Yani bu konuda ne çıkartacağım bilmiyorum ama işte yani.
Vardır.
Kadın bırak felaket.
Bütün her şey burada işte.
İşte önce adam yaptı.
Tam şeker değil mi?
Bizim odalara da baksana.
İşte önce adam dedi ki ne?
Saçım tamam. Teşekkür ederim aşkısı.
Ablayı Yok.
Tabii dayımın da yeni telefonu olduğu için şu an.
Zaman.
Dayıcım ne haber? Bu benim biricik dayım. Bir tane dayım, biricik dayım. Yeni telefon almış.
Eski eski.
Rozan kendisine, ha bu değil mi? Yeni telefonu aldı.
Eski bu.
Hayır, bu telefonu aldı sana.
Gel dur.
Ne oldu? Bitti.
Ozan çekil hele.
Hadi götürelim.
Anne, Berna gitti, ne düşünüyorsun?
Üzüldüm valla.
Sabriye mi gitseydi diyorsun?
Sabriye de üzülürdüm aslında. O da masumdur ya.
Ben de Berna'yı tutuyordum ama gittiğine de sevindim. Sabriye kaldı, iyi oldu. 6 ay oldu be.
Neyse arabayı aldı, bir şey değil, ödülünü aldı.
Ay, barıştılar sonunda.
Ama atışmaları güzel oluyordu ya, seviyordum.
Arkadaşlar şimdiden söylüyorum, bu Survivor'ı Ogeday kazanacak. Ya da Adem. Ama Adem kazansın istiyorum. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Bu videoyu burada bitireceğim. Arkamdaki güzel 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 prenses. <laughs> Arkamdaki prenseslerle birlikte bu videoyu bitireceğim şimdi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz de altta aboneye basarak abone olabilirsiniz. Sizi çok seviyoruz. Yarın görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs> Ne yapıyorsun Dilan?